Beni ilgilendirmez arkadaşım, aç. Aç aç. <laughs> Bilmiyorum, açsın. Nasıl açarsan.
Bak içinde bir tane daha paket.
Yok yok, gerek yok, kendisi açsın. <laughs> Bilmiyorum abi.
Dubai'ye paket yapmışlar.
Ben dedim bir tane daha çıkacak.
Aç aç aç.
Evet, Kolu işi mi yapıyorsunuz?
Sakin ol.
Bence bir şey yok. Daha açma.
Olmaz, açacak sonuna kadar.
Hayırlı uğurlu olsun. Bence yeter artık.
Beni ilgilendirmez abi, açacak. Değil, en sonunda bir şey çıkacak.
Yardım et.
Abi özel olarak hazırlattım.
8.
Sakin ol.
9.
Kamera. Evet, hala devam ediyoruz.
Öyle gerek yok, gerek yok.
Az kaldı, gel geldi.
Bu son.
Heh, aç onu, aç aç, onu da aç, onu da. Aç, olmaz, onu da açacak.
Sen ucundan bak yeter.
Isır, onu da ısır bakayım. Isır, ısır, ısır. Ha, alkışlayın.